Vodafone dijital tarım çözümleri içerisinde diğer iki önemli ürün zararlı feromon kamerası ya da fenoloji kamerası, yani bitki gelişim takip kamerasıdır. Bu cihazların verilerine ulaşmak için yine sol üstte yer alan ana menüden giriş yaptığımızda ilk olarak zararlı kamerası, yani feromon kamera. Bu kamerada gelen fotoğraflardan, gerçek zamanlı gelen fotoğraflardır bunlar. Fotoğraflardan herhangi birine tıkladığınızda çekim yaptığı saat ve tarih üstte yer almaktadır. Dolayısıyla burada ekrana sadece işaretli olan, orada zarar yapan ana zararlı görüntüleri düşmektedir. Diğer kameramız, yani fenolojik takip kameramız, zararlı kamerasının altında fenoloji kamerasına tıklayıp direkt ürünün gelen görüntülerini incelediğimizde ürünün hangi aşamada ve hangi durumda olduğuyla alakalı yine bize gerçek zamanlı olarak bilgi verebilmektedir.